Ah, arılar. Ben!
Alın bakalım insanoğlunun alacağı son balın tadını çıkarın. <laughs>
Hayır, hayır, hayır. Arısız bir dünya mı? <laughs> Böyle yaşayabilir miyim bilmiyorum. <laughs>
Arı kime lazım? Sokulmadığımız bir dünya harika olacak. Eh.
Ben bu kadar bencil olma. Korkunun kahramanlığının önüne geçmesine izin verme. Arılar senin bildiğinden daha önemliler. Bitkilerde tozlaşmaya yardımcı olurlar.
Her neyse, onları da hiç sevmem zaten.
Buğday oluşumuna da yardımcı olurlar. Buğday olmasa hamburger gibi şeyleri elde edemezsin. Un pizza yapmayı da sağlar ve hatta sosisli bile.
Olamaz. Onlar en sevdiğim yiyecek grubu. Midem dışında hiçbir şey sosisinin üstesinden gelemez.
Bir kavanozcuk bal alabilir miyim? Yani yani hani kaybedersen sonsuza dek e, balımız kalmazsa diye.
Ee, burada bir şey tartışıyoruz.
E, sadece bir kaşık. Aha, oh işte oldu.
Her şey sırayla. Arıları almak için kraliçe arının bilekliği gerekiyor.
Ne kadar görkemli. Ben gerçekten bir harikayım. Kraliçe arıdır adı. Onda hep fikirlerin hası. Hayır, çok kötü slogandı. Şu nasıl? Arıların kolu kanadı. Ee, hayır, bunu zaten kullanmıştım. Aa, unut gitsin. Dünyaya hükmettiğimde slogan bulmak için bir sürü uşağım olacak zaten. Aa! Hey, şaka yapıyor olmalısın değil mi?
Tutunun çocuklar.
Ih.
Aa, helikopteri tutuyor.
Elim kolum bağlı duracak değilim.
Evi aşağı indirelim.
Hayır bal tankım. Neredeyse bomboş, ne can sıkıcı bir karınca.
Woohoo! Gel de şimdi sok beni. Affedersiniz, şu anda sınırını aştınız hanımefendi. Sizi kenara çekmek zorundayım.
Bu çok zor canım.
Keyfiniz bilir. Dinamik, hipersonik vuruş.
Aa!
Ah!
Al bakalım.
Da, ah! Arılardan nefret ediyorum.
Artık benim işime karışma çocuk.
Yok. Ah! Eh, daha çok çabalaman gerekecek. Bu zırhla bir şey hissetmiyorum. Olamaz.
Sıradan bir arı sokması kötü mü diyorsun? Bir de bunu dene.
Ben!
Ben! Büyük baba yardım etmeliyiz.
Hallediyorum. İhtiyarı maksimum hıza çıkarıyorum.
<laughs> Şapşal çocuk. Arı bilekliğim varken beni durduramazsın. <laughs> Güle güle sana.
Bu uzaylı saçmalığı da nedir? Aa, daha iyi. Oo, yerin altına iniyorum. Bu muhteşem bir şey. Sürpriz.
Aa!
Aa!
Onu neredeyse Aa! Çıkardım.
Aslında Gwen düşünüyorum da arılar çok da kötü değil. Hatta kabaca bakarsan sevimliler. Belki bir gün birini tutarım. Ha? Çok erken, çok erken. Ah, iyi. Bu çok da fena değil. Arılardan başlangıçta neden korktum bilmem.
Çünkü daha ufaksın.
Ufaklık olsam arıları tek başıma kurtarır mıydım? Hiç sanmıyorum.
İşin üstesinden geldin işte.
Bekle, nereye gidiyorsun? Geri dönmeyecek misin?
Elbette hayır. Kraliçe arıyı karakola götürmeliyiz. Ve sen de arıları geri bırakmalısın.
Evet, ben arabada o kadar arıyı taşıyamam. Çok tehlikeli. Sokulmak istemiyorum. Sen halledersin.
Görüşürüz.